Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tulumba tatlısı yapıyoruz. Hemen burada şerbetimi hazırlamakla başladım ben. 5 su bardağı şekerimiz ve 3 su bardağı suyumuz var. İçerisine hemen bir dilim limonumuzu koyuyoruz ve şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimizi soğutmamız gerekiyor kaynattıktan sonra ve hazır olduktan sonra. Şimdi hemen tulumba tatlısının hamur aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de tulumbamızın hamurunu yapacağız. Şimdi ocağımın üstüne tenceremi koydum. Hemen içerisine 3,5 su bardağı suyumu ekledim. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağım olacak. Onu da ekliyorum. 1 yemek kaşığı toz şekerim olacak. Bunu da ekliyorum. Ve yarım çay kaşığı normal tuzum olacak ve yarım çay kaşığı da limon tuzum olacak. Bunu da ekliyorum. Ocağımın altını açıyorum. Bakın suyumuz kaynadı. Hemen içerisine ununu ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Bu şekilde. Topak topak olduğuna hiç aldanmayın. Zaten mikserden geçeceğiz. 7 adet de yumurtam olacak. Onları da tek tek içerisine kıracağız. Şimdi yumurtalarımızı kırıyoruz. Şöyle ikişer ikişer kırabiliriz. 7 adet yumurtamız olacaktı. Tekrardan çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Bakın şu şekilde sıkma torbasına koydum ben. Ucuna da hemen bir duyumuzu taktım, böyle yıldız duyumuzu. Burada da bakın sıvı yağımız var. Hemen ocağımızın altını açıyoruz ve soğuk tenceremizin içerisine artık aktarıyoruz. Bu şekilde de hazır olmuş olacak. Şimdi hemen birlikte yapalım. Şöyle biraz yakınlaştırmak istiyorum görmeniz için.
Evet, yavaş yavaş bakın oluyor zaten. Kabarmaya da başlıyor. Evet, kabuk tutmaya da başlamış. Yavaş yavaş çevirebiliriz. Eşit bir şekilde kızarması için her tarafını şöyle arada sırada karıştırmak gerekiyor. Yavaş yavaş kızarmaya başladı. Sürekli bu şekilde yani eşit bir şekilde kızarması için sürekli karıştırıyorum ben. Evet, artık kızarma işlemi tamamlandı bence. Bu kadar yeterli. Evet. Şimdi hemen şöyle ocağın altını da kapatmak istiyorum. Alıyorum. Şöyle şerbetim zaten soğumuştu. Hemen şöyle şerbetimin içine aktarıyorum. Şöyle. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle hemen yakın çekim yapmak istedim. Görmenizi istedim. Bakın. Çok güzel bir şekilde çıtır çıtır oldu. Şöyle karıştırdım. Şimdi hemen servis tabağına alacağım ve size göstereceğim. Ben de diğerlerini kızartmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, tatlımız tamamlanmış oldu. Üstüne fıstık da ekledim ben bu şekilde güzel gözükmesi için. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Garanti bir tarif bu. Ve gerçekten çıtır çıtır oldu. Şöyle bir tanesinin tadına bakacağım. Sizin de duymanız için çok üsttekiler sıcak, alttan almak istiyorum. Bakın çok lezzetli. Gerçekten çıtır çıtır oldu. Sesi bilmiyorum ne kadar duyabildiniz ama inanın çıtır çıtır oldu. Hatta şöyle göstereyim bakın. Şerbetini de çok güzel bir şekilde çekti. Bakın. Zaten buradan da anlıyorsunuzdur kıtırlığını. Evet. Gerçekten çok lezzetli oldu. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki tarifte tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.